Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. İlk baştan abone olun, ne olur abone olun. Bak, sizin için çok güzel videolar çekiyorum hadi. Oyun oynuyoruz. Bakalım. Bugün cuma neydi ya? Yorumlarda yazabilir misin cuma ne olduğunu? Hadi lan, dün cuma yazın hadi. Bari yoruma yazın. Abone de olun, kalp atın. Her şeyi yapın. Bunu belki canlı yayında açabilirim. Arkadaşlar, mecburdan hastaneye gitmiştik. O yüzden çok çekemedim. Özür dilerim. Bana yorumlarda yazın. Tamam abi değil. Siz kaç yaşındasınız? Yorumlarda yazın. Annenize babanıza söyleyin. Ali Asaf yani. Ali Asaf abone olabilir miyim? Tamam mı? Hepinize bak 300, bak 200 neydi? 200, 200, bak 200, tamam mı? 227 abone var. Siz de bunu yapın. Abone tıklanın. Çok iyi abone olsunlar. Ve sonra da biz geçelim abi. Adamları geçeceğiz. 100 milyon olacağız. 100 milyon. Görüşürüz diyerek kaybetmeye yani abone olmaya basarım. Şuradan, şurada beğeni. Hadi bakalım. Görüşürüz.